Bu parçada söz edilen edebi dönem, topluluk aşağıdakilerden hangisidir? Şiirde konunun genişletildiği yeni imgelerle beraber Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalarla yüklü ağır bir dilin tercih edildiği görülür. Sanatçılar içinde yaşadıkları siyasi ve sosyal yapıdan kaçıp uzaklaşma isteğiyle hayale yönelirler. Bunları bizzat yaşayan bir yazar kırk Yıl adlı kitabında şöyle demektedir. Günden güne temas edilemeyecek mevzuların ve kalemin ucuna geldikçe atılacak kelimelerin hele ne türden olursa olsun idareye, ahvale telmih denilebilecek sözlerin adedi ard arda böyle bir yekûna çıkmıştı ki matbuatın sahası artık hareket edilemeyecek kadar daralmış, kullanılabilecek kelimelerin lehçesi ilkel bir kavmin insanı kadar küçülmüştü diyor arkadaşlar. Arapça, Farsça sözcük ve tamlama diyor. Tanzimat değil. Milli Edebiyat ve Cumhuriyeti eliyoruz zaten. Fecriati değil. Servet-i Fünun'dan bahsediyoruz. Ve kırk yıl. kırk yıl Halit Ziya Uşaklıgil'in eseri anı türünde kaleme aldığı bir eser arkadaşlar ve Servet-i Fünun döneminin sanatçısıdır. Cevabımız B şıkkı olur. Bu parçada söz edilen şair ve yazar aşağıdakilerden hangisidir? Çıkardıkları derginin adıyla anılan bir yazar topluluğunun en büyük temsilcisinden biridir. Şiirlerinde kurduğu özgün imgelerle dikkat çeken, konularını daha çok doğadan alan, ülkemizde sembolizmin öncüsü sayılan bir şairdir. Şiir dışında yolculuk yazıları, piyesler, makaleler de yazmış olmasına karşın şiir ve özdeş, özdeyişleriyle tanınan sanatçımızdır diyor arkadaşlar. Şimdi Hamdullah Suphi değil, Tevfik Fikret, Abdülhamit Tarhan, Süleyman Nazif değil arkadaşlar. Sembolizmin öncüsü diyor biliyorsunuz gördüğünüz gibi ve Servet-i Fünun dönemini de kastediyor. Cevabım Cenab Şahabettin C şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen edebi topluluğun üyesi değildir? İkinci Meşrutiyet sonrası edebiyat sahnesine çıkan ve genç edebiyatçılardan oluşan bu topluluk ferdiyetçi bir sanat görüşünü esas alır. Türk edebiyatı tarihinde ilk kez bir bildirgeyle ortaya çıkan bu edebi topluluk devrin sosyal ve politik ortamından dolayı amaçladıkları pek çok şeyi başaramadan dağılmışlardır. İlk kez bildiri dediği için arkadaşlar hangi dönem gelecek aklımıza? Fecriati dönemi gelecek. Şimdi baktığımızda Yakup Kadri Karaosmanoğlu evet bu dönemde önce biliyorsun sonradan e, Milli Edebiyat dönemine dahil oluyor. Refik Halit Karay da doğru. Ahmet Haşim zaten en önemli e, ismi. Celal Sahir Erozan doğru ama Cenab Şahabettin arkadaşlar Servet-i Fünun sanatçısıdır ve bu yüzden cevabım E şıkkı olur.